Sevgili dostlar, 27 Haziran 2025'ten hepinize selamlar, sevgiler. Burası CryptoMe, ben Tuğçe. Bugünkü yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Çok kısaca hemen sesimi ve görüntümü teyit ederek başlayalım.
Sevgili dostlar, 27 Haziran.
Evet, sesim de görüntüm de akıyor. Nasılsınız dostlar, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Bugün bir vadeyi kapattık ve yepyeni bir vadeye başlıyoruz. Bir dönem bitti, yeni bir döneme başlıyoruz. Şimdi sizlerle Temmuz ayı nasıl geçecek birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Piyasada neler oluyor, neler bitiyor, Temmuz ayı neden bu kadar kritik, makrodan gelecek bir takım veriler neden bu kadar önemli Temmuz ayında? Biz bir dönüm noktası içerisinde miyiz? Bunu konuşacağız, bunu değerlendireceğiz. Yavaş yavaş toparlandıysak şöyle hızlıca hemen kendimi aşağıya indirip başlayalım istiyorum. Evet, şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Saat 11 ve ikinci çeyrek vademiz, yani Haziran ayı vademiz kapandı arkadaşlar. Bitcoin 107.106 dolarda vadeyi kapattı. Biliyorsunuz Haziran ayı max pain'imiz 102.000 dolardaydı arkadaşlar. 102.000 doların üzerinde vadeyi kapatmış olmamız gayet güzel, çok çok olumlu bir durum. Daha da güzeli, daha da olumlu olan hali Temmuz ayı max pain'i olan 105.000'in üzerinde kapatmış olmamız. Hatta size onu buradan göstereyim. Bakın görüyorsunuz grafikte, fiyat grafiğinde işaretledim. Haziran max pain'i 102.000 dolarda, Temmuz max pain'i 102.000 dolarda. Biz eğer bugün 102.000 dolarda, 103.000 dolarda ya da 104.000 dolar civarında kapatmış olsaydık eğer, diyecektik ki arkadaşlar Temmuz ayına güvenli olmayan bölgede giriyoruz diyecektik. Ama şükür ki Temmuz ayı max pain'in üzerinde, yani 105.000 doların üzerinde kapattık vadeyi. Böylelikle güvenli bölge sınır değerleri içerisinde kalmayı başardık. Çünkü biliyorsunuz burada max pain, yani 102.000 dolar olan Haziran ayı için, Temmuz ayı için 105.000 dolar olan max pain bizim için hedge açma bölgesi, güvenli bölge sınır değeri. Haziran ayında ne konuşuyorduk? Bu sınır değeri öncelikle 100.000 dolardı. Diyorduk ki 100.000 doların altına düşerse fiyat hedge açmamız gerekiyor. İşte orada artık risk alarmları çalar. Biz orada kendimizi güvence altına almalı, emniyet kemerimizi takmalıyız diyorduk. İşte bu bölge bugünden itibaren artık 105.000 dolar arkadaşlar. 105.000 doların üzerinde olduğumuz sürece korkacak, endişelenecek hiçbir durum yok. Ama 105.000'in altına sarktığımız andan itibaren emniyet kemerlerimizi takmamız gerekiyor. Evet, Temmuz ayına giriş yaparken 105.000'in üzerinde başladık. Haziran vadesini evet böyle bitirdik. Ama dikkat ediyorsanız Bitcoin fiyatı 107.000 dolarda. Yani Temmuz Max Pain'e çok yakın bir durumda, çok yakın bir seviyede ve haliyle bu da bizim için kritik bir seviye. Resmen şu anda 105.000 dolar bizim için arkadaşlar bir pamuk ipliği. Üzerinde kaldığımız sürece evet olumluyuz ama bu kadar da pamuk ipliğine yakın bir durumda olmamız ister istemez kritik ve kendimizi korumamız gerektiği, sürekli verileri ekstra kontrol etmemiz gereken bir döneme giriş yaptığımızı da bize fısıldıyor. Şimdi şöyle bir Bitcoin'de neler oluyor, ne bitiyor bir market analizi yapalım. Öncelikle Bitcoin'de konuşalım, ardından da Ethereum'a ve sonrasında da altcoin'lere geleceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ETF'lerle başlayalım. Bitcoin Spot ETF'leri dün önceki günlere nazaran savaş ortamında bile daha fazla ilgi gelirken önceki günlere nazaran daha az alım gelmiş ama alım gelmiş olması, bu alım iştahının sürüyor olması gayet güzel. Bu cepte. CME tarafına baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ya da biliyorsunuzdur belki CryptoMe Akademi'de yeni bir video serisine başladık. Kriptoda Bugün isimli video serisinde günlük 5 dakikada veri turu yapıyoruz. İşte Bitcoin konuşuyoruz, Ethereum konuşuyoruz. Yeri gelecek altcoin'leri konuşacağımız bir seri olacak ve sadece 5 dakikadan ibaret bu video serisi. Dün de burada konuşmuştuk. CME tarafında yeni yeni pozisyonlar açılıyor demiştik ve bu pozisyonları açmaya halen daha devam ettiklerini görüyoruz. Hatta öyle ki bakın 23 Mayıs civarında yaklaşık 162 bin Bitcoin değerinde pozisyon açıkken bugün baktığımızda yaklaşık 160 bin Bitcoin değerinde pozisyon açık olduğunu görüyoruz. Ama şu an böyle fiyata gelip baktığımızda 23 Mayıs'la bugüne baktığımızda fiyata henüz bunun yansımadığını görüyoruz. Yani CME tarafında pozisyon girişi, likidite girişi gayet güzel ve henüz fiyata yansımamış görünüyor. Bu da ETF'lerde olduğu gibi gayet güzel bir durum. Bu da cepte arkadaşlar. Şöyle sadece opsiyonların özelinde Open Interest'e bakacak olursak Open Interest'in 23 Mayıs civarına göre, yani 23 Mayıs'ta açık olan pozisyonlara göre bugün daha fazla pozisyon açık olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle genel manzaraya baktığımız zaman arkadaşlar çok daha fazla, yani ATH yaptığını görüyoruz. Şimdi daha önce de konuşmuştuk. Bu tarafta Open Interest ATH yaptığında, yani piyasa oyuncuları önden koltuk kapmaya başladığında bunun bir süre sonra fiyatı yansımaya başladığını görürdük. Şimdi ETF'ler tarafında durum güzel. CME tarafında pozisyonlanmalar açılıyor. Opsiyon tarafında da buradaki opsiyon tarafında da ilginin gelmiş olması gayet güzel. Ama merkezi borsalara baktığımızda aynı güzel durumu, yani aynı Open Interest'in merkezi borsalara özel olan Open Interest'in fiyatta birebir gittiğini, öyle aman aman bir ilgi olmadığını, önden koltuk kapma halinin söz konusu olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bu şimdi günlük zaman diliminde bakıyorum. Şimdi bunu birazcık daha yakınlaştırdığımızda bakın görüyor musunuz? Hemen hemen fiyatla aynı gidiyor. Burada ilgi yok. Hatta şöyle sadece fonlama oranı funding rate üzerinden baktığımızda ilginin nötr olduğunu görüyoruz. Bu pek hoş bir durum değil. Hatta şöyle daha da yakından bakacak olursak fiyatla open interest'i, ikisi de düşen bir yapıda ve ikisi de ilgisiz görünüyor. Sadece tek artı yanı open interest fiyata göre daha aşağıda değil. Bu bir tek artı yön olarak, hani bias olarak bakacak olursak böyle belki bir yorum yapabiliriz. Ama onun dışında dediğim gibi bu tarafta çok bir ilgi olmaması hoş değil. Hoş olmayan bir başka durum arkadaşlar, spot taraftaki taker likidite akışı. Zaten ekranda bakın kendiniz de görüyorsunuz. Fiyat yükselirken bakın tam burada 24'ünde savaş bitti. İşte ateşkes yapıldı daha doğrusu. Türev CVD, yeşil olan türev CVD yukarı yönlü gitti. Evet, long pozisyonlar alındı ama spot CVD aşağı doğru gidiyordu. Şimdi spot CVD'nin bugüne kadar 24 Haziran'dan bugüne kadar, yani 3-4 gündür bu şekilde aşağı gitmesi benim için çok sorun değildi arkadaşlar. Çünkü ben size Telegram ve Twitter postunda da fiyatın cuma günü kaçta kapanabileceğini hesaplamıştım. Hatta bir önceki yayında da 105 ve üzerinde kapatmasını beklediğimi söylemiştim. Bu yüzden korkmuyordum. Neden? Çünkü market maker'lar zaten long gamadaydı. Bunu da CryptoMe Akademi'de, yani YouTube katılda sürekli konuşuyorduk. Long gamada oldukları için fiyatı tutacaklardı. Ama bugün saat 11 itibariyle artık Haziran vadesi kapandığı için, Temmuz vadesi başladığı için artık fiyatı burada tutarlar mı tutmazlar mı? Evet, hala long gamadalar ama en azından vade bittikten sonra tutmak için öyle ekstra bir sebepleri olmayabilir. Bu yüzden taker likidite akışının bu şekilde aşağı yönlü gidiyor olması bugün benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar kısa vadede. Neden? Çünkü bugün bizim için çok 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 önemli bir veri açıklanacak makro tarafta. Peki nedir bu veri? Bu veri PCE verisi, yani çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi açıklanacak arkadaşlar. Bu bizim için neden önemli? Çünkü bu bizim için Fed'in en önem verdiği enflasyon verilerinden bir tanesi arkadaşlar. Hatırlayın, Powell enflasyonun artacağından korkuyordu değil mi? Trump ne diyordu? Trump diyordu ki enflasyon artmayacak diyordu. İşte Powell da diyordu ki ya artarsa, Trump da diyordu ki ya artmazsa, böyle bir münakaşa içerisindeler şu anda. Ki biz evet, Powell enflasyonun artacağından korkuyordu ki bugün baktığımızda enflasyonun artacağını piyasa bile bekliyor. Geçen ay %2,5 açıklanan enflasyon verisi bugün bu ay için, yani bugün açıklanacak veri için 2,6 bekliyorlar. Biz peki Powell'ın korktuğunu nereden biliyorduk? 18 Haziran 2025'te yayınlanan projeksiyondan biliyorduk. Bakın, PCE'nin medyan aralığı değiştirilmişti. Daha öncesinde 2.6 ile 2.9 aralığında olması normal olurken projeksiyon dahilindeyken bu aralık genişletilip 2.8 3.2, daha doğrusu genişletilip değil de yükseltilip daha farklı bir seviyeye çekildi. Yani biz bu tablodan bir önceki yaptığımız yayında da konuştuk zaten. Powell'ın enflasyonun artacağından ciddi şekilde korktuğunu Zaten biliyorduk. Artık piyasanın da korktuğundan eminiz. Peki neden korkuyordu? Gümrük vergileri sebebiyle. Hatırlayın, Nisan ayında biz işte limandan geçen gemileri sayıyorduk değil mi? Ne oluyordu? İşte o gün vergiler yürürlüğe girmişti. Powell da demişti ki bunun sahaya yansıması Temmuz ayını bulur demişti. Hocam bugün Haziran, bugün bu kötü gelse bu veri çok önemli mi? Evet arkadaşlar, yine çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü faiz artırımı 30 Temmuz'da, yani FOMC toplantısı 30 Temmuz'da ve 30 Temmuz'a kadar iki tane PCE verisi ve bir tane de işsizlik verisi gelecek. Bakın zaten projeksiyonda görüyorsunuz hem PCE hem de enflasyon hem de işsizlik oranlarında bir artış bekliyor FOMC tarafı, FED tarafı ve bu bizim için çok kritik bir dönemeç. Neden? Onu da şöyle açıklayayım. Şimdi arkadaşlar, makro veriler bizim için her zaman çok önemlidir. Her zaman kripto piyasalarının yol göstericisi olmuştur. Yani makro tarafta bir parasal genişleme, bir QE yokken bile bugün altcoin'lerin halini görüyorsunuz. Yani makro taraf iyi olmadığı sürece biz iyi olamayız. Bizim iyi olmamızın altındaki en büyük sebep makro taraf. Bu 2, 2 daha 4. Ama bazı zamanlarda makro veriler normal önemli hale sahipken bazı dönemlerde kritik öneme sahip oluyor. İşte Temmuz ayında şu anda şöyle bir durum var arkadaşlar. Fed faizi indirecek mi, indirmeyecek mi? Şu an piyasa bunun tartışmasını yapıyor. Evet, bazı Fed üyeleri Temmuz ayında faiz indirimini öngörüyor. İşte birçok Fed üyesi öngörüyor ama Powell diyor ki ben şimdi önümü görmem gerekiyor. Vergiler sebebiyle enflasyon artabilir. Enflasyon artarsa ben fiyat istikrarını sağlamam gerekiyor. Bunun için de faizleri tepede sabit tutmam gerekiyor. Onun da haklı yönleri var. Her ne kadar işte siyasi konuşuyor, politik konuşuyor deseniz bile. Şu anda piyasa Temmuz ayında %20 oranında faiz indirimi bekliyor. Hatta bu oran geçenlerde %14,5 filandı. İşte bugün gelecek veri 30 Temmuz'da yapılacak olan o faiz toplantısının faiz kararının sonucunu etkileyecek verilerden biri. Hem bugün gelecek veri hem de Temmuz ayı içerisinde ayrıca gelecek olan PCE ve işsizlik verisi, ayrıca tabii GDP'de olmak üzere Temmuz'daki faiz kararını etkileyecek verilerden bir tanesi. Bu yüzden bu veri bizim için çok önemli. Bu yüzden bugün bu spot CVD'nin bu şekilde aşağı yönlü gidiyor olması benim hoşuma gitmiyor. Evet, vade kapanırken fiyatı tutuyorlardı ama vade bittikten sonra bu böyle giderse alttaki likiditeye bu baskı uygular arkadaşlar. Hemen hatta şuradan gösterebilir miyim size? Evet. Şöyle bakın, tahtaya baktığınızda 112 bin dolara kadar yoğun bir likidite görüyorsunuz. Fiyatın altı ise nereden baksanız önce 105 bin dolara kadar bir boşluk. 105 bin dolara kadar sarkarsak belki bir problem olmaz ama 105 bin artık bizim için güvenli bölge sınır değeri olduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi sadece son 24 saat özelinde arkadaşlar, hani Bitcoin'e nasıl pozisyonlar alınıyor bakacak olursam 112 binden kol alıyorlar.
110 binden kol kapatıyorlar ufak tefek. 118 binden kol alıyorlar. 115'ten kol alıyorlar. Yani bunlar güzel. Gerçi önümüzdeki vadeler için ama bu sadece 24 saati gösteriyor. Çok böyle aman aman kaydı alıp da evet bullish'iz, long basıyoruz falan bir verisi değil. Ama en azından bugün için bu tablonun kol yönlü, yani kendi per piyasada anlayacağınız dille söyleyeyim, long yönlü oluyor olması hiç de fena değil arkadaşlar. Şimdi peki Temmuz ayında makro veriler iyi gelirse biz nereleri konuşuruz? Bizim Haziran ayı beklentimiz neydi? İşte açmıştık opsiyonlar tarafını, oradaki pozisyonlanmalara, yığılımlara bakmıştık ve demiştik ki arkadaşlar işler yolunda giderse, işte Trump'ın sağı solu oynamazsa 115, 120, 125'leri konuşacağız gibi duruyor demiştik. Biz Trump derken İran-İsrail gerilimi ortaya çıktı ve bizim bu beklentimiz ötelendi. Peki iptal oldu mu? Şu an baktığım zaman aynı yığılmaların yine aynı bölgelerde olduğunu görüyoruz. 110 bin, 115 bin, 120 bin, 125 bin ama 125 biraz şu an için az arkadaşlar. 120, 115 ve 110 yığılımları çok daha fazla. Buralar hem beklenti dahilinde olmak üzere hem de direnç olarak çalışacağını unutmayın. Ki buradaki şu an bu beklenti ve buradaki yığılmayı biz zaten tahtada da görüyoruz arkadaşlar. Şu anda 112 bine kadar yoğun bir likidite var. Onun üstünde 115'te ve 120'de, hatta şöyle yukarı çıkarsak 125'te de var. Bugün Trading Light yine çökmüş, oradan gösteremiyorum. Tahtadaki likiditelerle bizim opsiyon tarafındaki o yığılmalar birbirlerini destekler nitelikte arkadaşlar. Şimdi ETF'ler tarafına bir geçelim istiyorum yine ama bu sefer Bitcoin değil Ethereum tarafına geçelim. Ethereum tarafında maalesef Bitcoin'de olduğum kadar olumlu olamayacağım arkadaşlar. Neden olamayacağım? Çünkü dün CryptoMe Akademi'de işte YouTube katılda yapmış olduğumuz o Kripto'da Bugün isimli video serisinde de konuşmuştuk. Savaş sürecinde çok olumlu giden ETF bacağı, yani çok fazla alım varken spot ETF'lerde Ethereum özelinde dün maalesef bir satış bacağı geldi arkadaşlar. Umudum, ümidim ya da temennim adı artık her neyse. Temenni ederim ki bu satış bacağı sadece bir güne mahsus bir satış bacağı olarak kalır ve yarın yine tıpkı burada olduğu gibi alımların geldiği bir güne uyanırız. Dünkü rapor maalesef pek hoş değil. Aynı şekilde CME tarafında dün pozisyonların yavaş yavaş kapatıldığını konuşmuştuk Ethereum'da. Bugün baktığımızda aynı pozisyon kapanma durumu rotası devam ediyor. Bugün düne kadar biraz daha fazla pozisyon kapatmışlar. Bu da hoş değil.
Spot tarafa baktığımızda spot taker likidite akışı mavi, zaten görüyorsunuz, içler acısı. Bu tıpkı az önce Bitcoin'de konuştuğumuz gibi bir durum. Diğer içler acısı olan durumsa yeşil olan türev CVD. Türev taraftan da ilgi olmadığını görüyoruz. Hatta ona buradan baktığımız zaman Open Interest özelinde, fonlama özelinde baktığımız zaman resmen ölü taklidi yapıyor. Türev taraftan Ethereum'a şu anda ilgi yok ama bu verilerin bu şekilde kötü olması için de Ethereum'da biraz sıkıntı arkadaşlar. Neden? Evet, Haziran ayı vadesi için Ethereum'da güvenli bölge sınır değerimiz 2200'lü ve 2200'ün üzerinde kapattık. Nerede kapattığımıza da şöyle hemen bir bakalım. Yenileyelim sayfayı. 2441 dolarda kapatmışız. Bu oldukça iyi. Yani tam olarak şurada kapatmışız. Şu boşluk bölgede kapatmışız. Şimdi biz Haziran ayında bu savaş girmeden önce Ethereum'da 2600-2800'leri konuşuruz diye bekledik. Çünkü savaş girince bu beklenti ötelenmiş oldu. Şimdi yeni vadede bizim için ne önemli ona bir bakalım. Hemen Ethereum'a geldim. 25 Temmuz'a geldim. Şimdi 2500 dolar arkadaşlar Max Pain. Yani Max Pain'in 2500 dolar olması ne demek? Şu anda Ethereum'da güvenli bölge sınır değerinin altındayız demek. Bu Ethereum için hiç ama hiç hoş olmayan bir durum. Öncelikle 2500 dolar seviyesi Ethereum'da bir direnç olarak çalışacaktır. Eğer ki bu direnci geçebilirsek güzel seviyeleri konuşabiliriz ama az önce de size gösterdiğim o verilerden ötürü şu anda 2500 dolar bizim için direnç ve biraz zor görünüyor açıkçası arkadaşlar. Umarım değişiklik olur ama Max Pain'in altında olmamız hiç hoş değil arkadaşlar. Neden? Çünkü biz Bitcoin'de oyun planı yaparken A oyun planında ne demiştik? İşte SOPR, yani kısa vadecilerin satış yaptığı o yeşil bölgeye fiyat girdiği zaman o da 70 bin ile 85 bin arasında tekabül ediyordu. Orada Bitcoin'leri topla demiştik ve biz ne yapmıştık? 70 bin dolarla 85 bin dolar arasında Bitcoin toplamıştık değil mi? İşte biz Ethereum'da da şuna bakmıştık. Yani akümüle olan o büyük adreslere bakmıştık. Onların ortalama maliyetine bakmıştık arkadaşlar ve o zamanlar 2100'ün altı Ethereum için toplama bölgesiydi. Geçen ay Ethereum için güvenli bölge sınır değeri 2200'dü. Bugün 2500 ve biz tam bu aralıkta bir yerde kritik seviyenin hemen üzerindeyiz. Ethereum için bu da tehlikeli bir durum oluşturuyor arkadaşlar. Ethereum'daki bu tehlikeli durum altcoin'lere yansıyacaktır. Çünkü biz altcoin'lerdeki hype'ı, altcoin'lerde neler olabileceğinin analizini, risk iştahının analizini biliyorsunuz Ethereum'dan yapıyoruz. Şimdi genel anlamda bakacak olursak bunca savaş atlattık, bunca badire atlattık bu bir ay boyunca ama risk iştahı hunharca artmaya devam ediyor. %41 seviyelerine kadar gelmiş. Bu risk iştahı evet artıyor, evet Bu çok güzel ama henüz bunun piyasaya yansımadığını görüyoruz. Bunun henüz Ethereum dahil olmak üzere diğer altcoin'lere yansımadığını görüyoruz ve bunun yansımasını istiyoruz. Şu anda şöyle dominansa baktığımızda dominansın kanalın üst tepesinde olduğunu görüyoruz. Kanalın üst tepesinde olması bir yandan teknik anlamda iyi görünse de bir yandan da şöyle korkutuyor arkadaşlar. Kanalın tepesinden dönerse evet bir rahatlama yaşayabiliriz ama Ethereum'da ilgi kaybı varken buradan nasıl dönecek bilmiyoruz arkadaşlar. Eğer burayı kırıp yukarı çıkarsa zaten %72'ler bizi bekliyor olur. Umarım böyle bir şey olmaz. Umarım gerçekleşmez ama risk iştahı artarken Ethereum'a da artık yavaş yavaş ilginin gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi Temmuz ayında kritik dedik. Bu hem Bitcoin için hem Ethereum için hem de altcoin'ler için kritik. Peki ben ne bekliyorum? Şöyle bir durum var arkadaşlar. RV gerçekleşmiş volatilite hala soğuk. Hala kırılım gelmedi. O bahsettiğimiz, ta şurada bahsettiğimiz o kırılım hala gelmedi. IV hala soğuk, hala buz gibi. Dibinin dibine indi. Yani şöyle bir geçmişe baktığımızda dibinin dibinin yerlerinde şu anda grafik olarak. Evet, makro anlamda çok önemli bir seviyedeyiz. Ama şu IV'nin bu kadar dipte olması da Temmuz ayının bizim için bir dönüm noktası olabileceği ihtimalini ekstra arttırıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü hem makro bu kadar kritik hem de bu en dipte. Yani bunun dipte olması, yani beklenen volatilitenin bu kadar dipte olması, IV'nin bu kadar dipte olması arkadaşlar opsiyon primlerinin çok ucuz olduğu anlamına geliyor. Evet, bunun bir süre sonra primleneceği anlamına da geliyor. Yani buradan yukarı pik atacağı anlamına geliyor. Yani opsiyonlar ucuz, eğer ilgi gelirse şimdiden alınır. Çünkü bir şey ucuzken alınır değil mi? Tarla dutlukken alınır değil mi? Ama şu anda bunun dipte olması, volatilite beklenmiyor olması hoşuma gitmiyor ama bir sonraki adımın ne olacağını bildiğim için de rahatım. Hatta size bunu şöyle göstereyim. Şöyle biraz kısayım. Görüntümün arkasına gelmiş yazı. Bakın. <coughs> Beklenen volatilitenin tarihin dibinin dibinde olduğu dönem, bakın görüyor musunuz? Ağustos 2023, Eylül 2023. Eylül 2023'te ne olmuştu arkadaşlar? Çeyreklik opsiyonlar kapandıktan sonra ne olmuştu? Bitcoin'de boğa dinamiği dediğimiz o dinamik başlamıştı değil mi? Ve Bitcoin'de yepyeni bir sayfa açılmıştı. Buraya bakın, diplerde bu destek bandına gelmişti. Burada diplerde bir süre oyalandığında ne olmuştu? Spot ETF onayları gelmişti. Volatilite öyle artmıştı. Kırılım öyle gelmişti. Burada ne olmuştu? Burada Japonya carry trade ve resesyon korkuları olmuştu ve volatilite öyle artmıştı. Yine bir dönüm noktası olmuştu. Ve işte arkadaşlar bugün IV yine dibin dibinde, yani bir dönüm noktasındayız ve ne Tesadüftür ki makro verilerinde ekstra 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 kritik olduğu bir dönemdeyiz. Çünkü faiz indirim sürecindeyiz. Umarım buradaki bu kırılım Japonya carry trade'de yaşadığımız gibi bir kırılım değil de boğa dinamiği başlangıcı veya spot ETF onaylarının başladığı o süreçteki kırılım gibi bir kırılım yaşarız ve önümüzdeki süreç gayet güzel olur. Benim kısa vade için bir takım riskleri derlediğim, topladığım bir yayın oldu. Farkındayım ama ben gelecekte ne düşünüyorum? Önümüzdeki zaman diliminde ne düşünüyorum? Ben Bitcoin'in günün sonunda öyle ya da böyle global likiditeyi takip edeceğini düşünüyorum. Bunu savunuyorum, bunu bekliyorum. Yıllardır bunu bekliyorum. Yıllardır böyle oluyor. Bir kere bu konuda yanılmadım. Halen daha bunu bekliyorum. Ama şunu da tekrardan antiparantez açıp belirtmemde fayda var ki Bitcoin fiyatı sırf global likidite artıyor, hadi ben de arkasından artayım demeyecek, bir haber, bir gelişme, bir stimulant bekleyecek. Dün evet çok güzel haberler geldi. İşte bir takım şirketler, firmalar Bitcoin aldılar, Ethereum aldılar. Hatta çok daha iyi bir haber geldi. Artık mortgage tarafında, yani ABD konut kredilerinde regüle borsalarda saklanan Bitcoin'ler artık ipotek olarak gösterilebilecek haberi geldi. Yani bir nevi mortgage tarafı Bitcoin'i artık rezerv para birimi olarak kabul etti resmen. Şimdi normal şartlarda biz Bitcoin'de retail FOMO'nun gelmiş olduğu o dönemde olsaydık ve biz bu haberi yaşamış olsaydık, bu haberi o dönemde, öyle bir dönemde almış olsaydık uçacaktık arkadaşlar. Biz niye uçmuyoruz? Çünkü makro taraf müsait değil. İşte bu ay bu yüzden önemli. Makro taraf artık müsait olmaya başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu yüzden bu ay bizim için çok önemli. Ali Özoğul çok teşekkürler. Evet, sizler için hazırladığım yayın arkadaşlar bu kadardı. Şöyle yorumlarınıza da bakalım ve artık yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Kısa vadede riskler olsa da videonun özeti, Temmuz ayının özeti. Önümüzdeki süreç için müsaitim. Umarım temennim öncelikle Ethereum'da toparlanma ve Ethereum'a ilgi, Bitcoin'de de ilginin devam etmesi, geçmişte konuştuğumuz o fiyat kırılımlarının hemen öncesinde gerçekleştiği gibi Open Interest'in henüz fiyata yansımadan deli gibi artıyor olması, spot'tan alımların geliyor olması, funding rate'te o yeşil uzun kocaman barları görmemizi temenni ediyorum arkadaşlar. Öyle bir durum olsun. Ben de size çıkayım diyeyim ki canlı piyasa verileri yine ve yine bize önden sinyal verdi. Böyle pozisyon alıyorlar, böyle önden koltuk kapıyorlar. Bitcoin için hazır olun diyeyim. Ama şu anda veriler ne yazık ki kısa vade için biraz nötr ve hoş değil. O zaman hadi bakalım bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. YouTube'da bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Yayınları kaçırmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.